Acaba sen sözünü anlat. Anlat sen bildiklerinden anlat. Yani bir şey öğrenecek değil.
Bu memlekete kaçta geldiniz, kaçta yaptınız diye.
Kaçta geldik? 24'te geldik.
Evet, tamam.
Hacım hayırlı günler.
Sağ ol.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Efendim?
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Haşim Demir.
Haşim Demir, Haşim Demir.
Bu köyde kaç senedir kalıyorsunuz?
Burada mı? 55 sene oldu burada.
70 sene oldu.
70 sene.
Hayır şeyde Avros'tan geldim ya.
Avros'tan geldim.
Avros'tan geldim. Yani Avros'ta 13 sene kaldık. Burada da hemen 55 sene oldu fazla.
Yeşilyayla Köyü'nün tarihi hakkında bilgi verir misiniz?
Efendim?
Yeşilyayla Köyü'nün tarihi hakkında bilgi öğrenebilir miyiz sizden?
Yeşilyayla şimdiden ayrıldım mesela ben öyle 35'te İzmir'de kaldım. Askerlikte kaldım 4 sene. Ondan sonra askerlikten doğru buraya geldim. Yani şeyde 39'un nihayetinde buraya geldim.
Köyün geçim kaynaklarını söyler misiniz bizlere?
Ne kaynağı söyleyeyim ben?
Yok işte ne pancar
56'da pancar ektik zaten. Eskiden mısır ekerdik. Fasulye ekerdik mesela. 56'da da pancar geldi, pancar ektik. 56'dan bu yana pancar ekerdik.
Teşekkür ederim sizlere. Hayırlı günler, sizin isminizi öğrenelim.
Cemil Kesler.
Yeşilyayla Köyü'nde kalıyorsunuz.
Evet.
Köyün geçim kaynaklarını bir de sizden öğrenelim.
Allah'a şükür her şey bol. Pancar, fasulye olmadık bir şey bu köyde yok yani. 73 yaşında oldum. Anca işte geçimimizi şimdi bulduk yani. Anladın mı?
Köyün sorunları nelerdir?
Sorunları çok eksiklerimiz var ama inşallah onlar da düzelecek yani.
Açılan bu derneği nasıl buluyorsunuz? Sosyal Yardımlaşma Derneği.
Biz yani çok iyi gördük de bu derneğe el attık yani. Yani çok iyi gördük yani. Onun için el attık buraya da gençlerimiz birlik oldular. Kooperatifi kurdular.
Evet, teşekkür ederim. Hayırlı günler, sizin isminizi öğrenelim.
Süleyman Koç.
Kaç senedir Yeşilyayla Köyü'nde kalıyorsunuz?
Burada doğmuşum. 1933'te doğmuşum. Hala Yeşilyayla'dayım.
Köyün eksikleri var mı şu an?
Köyün eksikleri daha bir ki köydür, tükenmez. Ben 13 sene, 10 sene muhtarlık yaptım. 10 sene köye çalıştıklarımın daha 50 sene çalışsam, ömrüm kafi gelse yine bitmez. Bu devletin eksiği bitmez ki köyün de bitsin. Tabii köyün çok sorunları var. Ama bunlar zaman zaman muhtardan muhtara, her geçen muhtar bir iki tane şey yaparsa, şöyle kendine göre, köyün gelirlerine göre, köyün noksanlarını tamamlamak gayretinde olursa Yani ona göre köy her zaman için ileri gider. Ama eksik bitmiş kabul edilmez. Eksik bitmez zaten. Durmadan. Mesela şimdi kooperatifimiz var. Şurası sağlık ocağı, köy konağı, efendim düğün salonu kararı aldık. Planı projeyi yaptırdık. Sivas burayı şeye aldıramadım ben kendi muhtarlığımda. İhaleye sokturamadım. Bak gittim şeyi projeyi geri getirdim. Şimdiki arkadaşa muhtara yeriye iade ettim. Yani buranın eksikleri çok vardı. Bugün yaptırdığımız yolları yıktırdık millete. Yani burasının planı, projesi asfaltıdı. Gelecek sene asfalt olacağını tahmin ediyoruz ama bu sene 36 kilometre asfalt var. Bu sene yine yapılabilir. Burası 2 kilometre. Bu sene gayret edilse bu asfalt bu sene bitmesi lazım. Çünkü burasını ben planı, bu asfaltın planı içerisindedir bizim yolumuz. İlk başlangıçta asfalta ben asfalt planıyla beraber başlatmıştım. Ben arkadaşa intikal ettirdim. Şimdi yolumuz daha kum noksanı da var, asfalt noksanı da var. Yani köyün eksikleri bitecek gibi değil. Kanalımız devam ediyor. Kanalı da 1970'te ben müracaat ettim. İlk muhtarlığımda 10 sene ara verdi, 10, 13, 14, 14 sene. Ondan sonra tekrar muhtarlığımda oldum. Tekrar müracaat ettim. Hala devam ediyor şimdi. Bu kanalın yapımı Boyalca Köyü'nden Yeşilyayla'ya ait ana kanalın, ara kanallar. Devletten Allah razı olsun. Devlet çok yardım eder. Aramasını bilirsen, istemesini bilirsen. Devlet bize çok yardım ediyor ama çok da noksanlarımız var. Daha bitmiş değil.
Yeşilyayla Köyü Sosyal Yardımlaşma Derneği'nden neler bekliyorsunuz?
Yeşilyayla Köyü Sosyal Yardımlaşma Derneği'nden işte bizim köye salacağımız salmaları onlara yardım olarak biz toplayalım. Onlar biriktirsin bizim noksan güçlerimize. Böyle işte bak burası kalmışsa devletten koparamazsak onlardan toplayacağız. Onlar biz onlara yardım edeceğiz. Onlar bize yardım edecek. Yani her noksanlarımızı dernekten bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederim sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Bitti bizim işimiz değil mi?
Hayırlı günler, sizlerin isimlerini öğrenebilir miyiz?
Bizim işimiz artık.
Aziz Kesler.
Kaç senedir köyde kalıyorsunuz?
Aşağı yukarı 63 senedir burada doğma.
Nerede?
63 senedir. 63 senedir köyde bir değişme, bir gelişme oldu mu?
Oluyor. Zaman zaman gün günden ileri gidiyor. İlerliyor yani.
Gerileme diye bir şey yok. Devamlı ileri gidiyor.
O zamanki yaşam şartlarıyla şimdiki yaşam şartları arasında bir fark görebildiniz mi?
Tabii %300, %500 fark vardır. O zamanın devrinde sözü af buyurun bir eşek köyümüzde kapımızda bulunurdu. Aşağı yukarı şimdi her evde taksi, her evde traktör. Yani olmayan bir şey yok şimdiki durumda. Gün günden ilerliyoruz. Evet. <clears throat>
Hayırlı günler, sizin ismini öğreneyim.
Recep Çalışkan.
Kaç senedir Yeşilyayla köyünde kalıyorsunuz?
65 sene oldu.
Peki siz 65 senedir köyde bir değişme, gelişme gördünüz mü?
Olur canım, değişme olmaz mı? Mesela binalarda olsun, erazimizde olsun, mesela herhangi bir evde olsun. Yenilik olabilir tabii. Yenilik olması lazım aslında. Var tabii.
Evet, teşekkür ederim size.
Muhtarımız da burada.
Hayırlı günler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben Yeşilyayla Muhtarı Osman Sarıgül.
Evet, siz bir muhtar olarak köyde bir gelişme, değişmeye tanık oldunuz mu?
Tabii ki olduk. Tabii ki. Geçmiş muhtar arkadaşımızın devrinden sonra mesela onların şeyiyle santral, telefon santral takıldı. Ne bileyim, yarım kalan yolu yaptırdık. Bunu kumunu attık tabii. Ve kanallarımız devam ediyor işte bazı sorunlarımız.
Sosyal Yardımlaşma Derneği'nden bir beklentiniz sizlerin var mı?
Tabii ki bu bizim köyümüzün bir derneğidir. Bizim köyümüzün bir şerefidir. Tabii ki bu dernekten çok şeyler bekleriz biz. Dernek olarak bundan çok şeyler bekleriz.
Bundan sonra yapacağınız çalışmalar neler köy için?
Bundan sonraki yapacağımız çalışmalar köyümüzün asfaltını yapmasını düşünüyoruz. Köyümüzün üstündeki kıranı orman yapmak istiyoruz. Bir de çayırımızın bazı yerlerini kavaklık yapmak düşünüyoruz. Tabii ki buna da yaratan bazı sorunlarımız var. Yapacağımız bir şeyler var yani. Geri kalan şeyleri elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız.
Teşekkür ederim sizlere efendim.
Şöyle dağılın, otururken şeyi alalım, mezarlığı alalım.
Çok mu iyi?
Yoksa şey,
Hani hiçbir şey yok burada.
Hani kozak bunları?
Hani?
doldum buzağlara.
Hiç olmamış be.
<laughs> Şey gitmiş, Sarcıoğlu gitmiş bugün sam vurmuş.
Hiç olmamış bu.
O.
Şimdi gelirdim oradan da sam vurmuş.
Bugün ya daha ya.
Nasıl fasulyelerin durumu?
Şimay vurmuş da.
Neresini?
Her yerimi.
Bizimkini gördün mü?
Gördü, az cemininki bozulmuş.
Fasulyelerin durumu nasıl dayı? İyi mi?
Yok be, iyi değil be.
Nasıl, İstanbul'a para gönderecek misin bu sene?
Gönderin bu Kadir'le.
Ne kadar gönderdin? Çok mu?
5 çuval.
<laughs> Para, para, para.
Şimdi köye kaç günlük fasulye yardım vereceksin?
Para yok hiç. Hiç.
Nasıl hiç?
İyi de ne yardım
Derneğe, derneğe.
Derneğe
Derneğe, derneğe.
Şimdi bak şimdi
Abi.
dernek parası.
dernek kurduk, dernek. Derneğimiz nasıl, güzel mi?
Hiç görmedim ben, hiç görmedim.
Yaraşlı olacak mı? Derneğimiz var, rozet vereceğiz şimdi.
Ya gel.
Pilav yemeye gelmedin mi sen?
Yok.
Niye?
Susmadım ya.
Allah Allah.
Sen şimdi derneğe bir günlük fasulye var mı?
Tabii.
Şimdi Cellega.
Bir günlük.
Ay bir gözük al.
Yeter bir günlük.
Aha bir gözük hiç.
Cellega. Şimdi Cellega.
Komşu bir günlük yeter ya.
Bir gözük hiç.
Bana bak.
Tamam, verir misin?
Ay elbet.
Tamam.
Ha, veriyorsun değil mi?
Elbet bir gözük verin. Az vermezmişim.
Eğer vermezsen peşin para verirsen bir.
Yok yok.
Yok, bir günlük vereyim.
Vereyim vereyim.
Yok. Tamam.
Ha tamam.
Yok dayı.
Tamam. Biz toplayacağız.
Sana vereyim, korkma sen.
Tamam komşu, tamam.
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 Bir gödük.
Elbet.
Tamam.
Elbet. Naz vermezmiş.
Tamam. Cellega Mert ya.
Ay vereyim vereyim.
Veriyor ya.
He.
Vereyim. Az vermezmiş.
Tabii.
Peki İstanbul'a bir şey söyler misin?
Mert de verecek.
İstanbul'a, ha? Koca evlatlara bir şey söyler misin?
Kadir gitti. Senin hepsine selam söyle.
Hepsi. Buradan bir şey der misin? Kameradan bir şey der misin?
Demem ben hiçbir şey. Ben böyle şey yaptım yok.
<laughs> Ya bak seni de aldı bütün fotoğraflarını senin aldı ya.
Aa, robotlarla mı?
Ha sor. <laughs> Tabii.